Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayınımızın konusu da Zap'ta devam eden operasyon ve bu operasyon neticesinde birçok noktada şiddetli çatışmalar var. Ankara rejiminin bu savaş gerçeklerini halktan sakladığı belgelendi. Çünkü bugün yeni görüntüler yayınlandı ve bazı haberlere göre Genelkurmay'ın açıkladığı ölü asker sayısıyla gerçek ölen asker sayısı arasında ciddi farkların olduğu gözlemleniyor. Bu konuya dair hem yorumlarımızı hem de bilgileri sizinle paylaşacağız. Evet, şimdi öncelikle operasyonu kısa bir hatırlatalım. on yedi Nisan akşamı saat sekiz buçukta başladı. Daha doğrusu on dört Nisan'da yoğun bombardıman sonucu Güney Kürdistan'ın Zap bölgesini merkez alan, hedef alan, kuşatmayı hedef alan bir operasyon başlattı ve Türk ordusu bu operasyonun adını Pençe Kilit Operasyonu olarak damgalandı. Şimdi bu operasyon neticesinde tabii birçok noktada çatışmalar yaşanıyor ve her iki taraf da çeşitli açıklamalarda bulunuyor. Bu konuya ilişkin gelişmeleri günlük olarak zaten takip ediyoruz. Takip ediyoruz, siz de takip ediyorsunuz. Şöyle bir şey ortaya çıktı. Bugün Gerilla T V bir görüntü paylaştı ve bu görüntüde bazı gerçekler e, tabii e, anlaşılıyor e, ve e, basın yayın ahlakı gereği bu görüntüleri çok, çok şiddetli görüntüler olduğu için e, sizinle paylaşamayacağız. Zaten bunları söylediğimiz için de belki bu yayını e, şikayet ederler. Sadece bir e, yerde dondurulmuş, şöyle e, dondurulmuş e, bir görüntüyü paylaşırız ve e, görüyorsunuz e, on asker bir tepede e, bekliyor. E, öyle anlaşılıyor ki çünkü bu operasyonun ve daha önceki operasyonların da tarzı böyleydi. Askerler bir yerde e, bekliyorlar ve e, işte muhtemelen helikopterle, Skorsky veya başka bir helik- Skorsky helikopterle indirilmişler. Çünkü önce o tür yerleri sava keşif uçağı dolaşıyor. Sonra savaş uçakları bombar, e, bombardıman yapıyor. Bombardıman yapınca eğer varsa orada gerillalar çekiliyorlar ve yer altındaki tünellere gidiyorlar. Ondan sonra bombardımandan sonra keşif uçakları sürekli dolaşıyor ki bir gerilla hareketliliği görünmesin ve son olarak da eğer zemin müsaitse, yani eğer işte çevreyi kontrol altına aldıklarını düşünüyorlarsa o zaman helikopterlerle askerler iniyor. Şimdi bu askerlerin de indiği, indirildiği anlaşılıyor. on asker görünüyor orada ve işte bir, bir iki dakika e, sonra şiddetli bir patlama yaşanıyor. Yani bir e, füze atılıyor zannedersem.
Ve e, işte yani tam askerlerin or- ortasında bir e, patlama oluyor ve e, bu olay yirmi altı Nisan'da ölmüş. H P G'nin iddiasına, açıklamasına göre burada sekiz asker ölmüş, ikisi de e, yaralanmış ve e, aynı açıklamada, yani bu görüntüde söylendiği e, kadarıyla e, işte akşam olunca, çünkü görüntü gündüz çekilmiş, yani bu durum gündüz olmuş. E, akşam yoğun bombardıman oluyor ve sonra helikopterler tekrar bölgeye gelerek ölü veya yaralı askerleri götürüyorlar. Bu olay yirmi altı e, Nisan'da yaşanmış. Yani e, işte operasyonun başlamasından takriben e, on gün sonra ve şurada Avaşin'in Varhale mıntıkası. E, Varhale e, biliyorsunuz geçen sene yirmi dört Nisan'da da buraya bir operasyon başlamıştı ve on bir Aralık iki bin yirmi birde Hulusi Akar mecliste yaptığı bir konuşmada buranın tümden kontrol altına alındığını, yani e, Türk askerlerinin kontrolünde, kontrolünde olduğunu e, söylemişti. on bir Aralık iki bin yirmi bir, evet. Zaten e, Milli Savunma Bakanlığı'nın e, sitesinde de bu açıklama mevcut ve Google'da vursanız çıkıyor. Şimdi e, işte kontrol altına aldık dediği yer yeri e, yirmi pardon on yedi Nisan iki bin yirmi ikide tekrar e, bir operasyon başlatmışlar. E, haritada belki görürsünüz, tam ekran yapayım. Varhale, yani burası orta kısım Zap, işte Avaşin, Varhale. Şimdi öyle anlaşılıyor ki e, yani birçok savaş gerçeği, tabii başlığımız da öyle, e, gizleniyor, halktan gizleniyor e, ve isteyen e, sosyal medyada gidip o görüntüleri e, görüntülere bakabilir. Gerilla T V tarafından yayınlandı ve e, birçok sosyal medya e, kullanıcısı da bu görüntüleri paylaşıp ve üzerine e, yorum yapıyor. Dediğim gibi e, çok e, yani şiddet içerikli olduğu için paylaşmıyoruz. İsteyen kişi e, gidip orada e, izleyebilir. Bu bir. İkincisi de yani bu, işte benzer durumlar daha vardı. Yani geçen sene de bu tür şeyler olmuştu ama e, hiç açıklanmadı. Şimdi yirmi altı Nisan'da e, Varhale'de, yani Avaşin Zap e, arasındaki bu tepede meydana gelen patlamada ölen askerler, ölen veya yaralanan askerlere dair hiçbir açıklama yok. Az önce yine girdim Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesine, hiçbir açıklama, yani öyle bir olay olmamış gibi e, yapıyorlar ve e, medyada hiç öyle bir e, olay yokmuş gibi yapıyor. Medyanın durumuna biraz daha değineceğiz. Şimdi bir diğer konu ki aynı durumla ilgili, o da e, şu, e, ölen askerlerin e, sayısı ve isimleri.
E, bugün Özgür Politika bir e, başlık attı, manşet attı. Bunlar senin askerin, askerlerin değil mi? Yani burada üç askerin ismi yer alıyor ve Özgür Politika diyor ki bunlar sizin askeriniz değil mi? Bu soruyu soruyor. Niye? Çünkü e, Genelkurmay Başkanlığı veya Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklanan askerlerin e, isimleri veya işte e, tabloları içerisinde bu kişiler yok. E, şöyle bir e, tabloda çizilmiş ve e, evet e, burada e, işte e, on iki askerin isimleri açıklanmış. on iki askerin dışında diğer e, e, askerlerin isimleri yok. Şimdi Türk ordusu dediğim gibi on dört Nisan'da bu yoğun bombardımana başlayıp on yedi Nisan günü e, K D P'nin de desteğiyle Zap ve Avaşin merkezli bir operasyon başlattı. İşgal operasyonu başlattı. E, ve e, günlük olarak işte ilk etapta açıklanıyordu. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Standart açıklamaları var Ankara'nın yaptığı kırk yıldır. İşte şurayı kontrol altına aldık, şu kadar terörist onların deyimiyle etkisiz hale getirdik falan. Ve bir e, tablo yapmışlar. Az önce gösterdiğim tabloda on iki askerin e, öldüğünü e, söylüyorlar. Şimdi tabloya e, yerleştiremedikleri üç askerin ismini e, söylüyoruz. Bunlar işte farklı operasyonlarda onların e, tanımıyla Eren Abluka beş, beş operasyonunda jandarma uzman çavuş Fatih Berkay Akgün. Bu açıklanmamış. Yani bu ölmüş ama tabloda yok. Yani başsağlığı da dinlenmiş ama tabloda yok. Anadolu Ajansı'nın e, yaptığı haberlerde bu var. E, Çavuş Fatih Berkay Akgün. Eren beş Abluka yine e, jandarma teğmen İsmail Can Akdeniz, e, bu da yok. E, Fırat Kalkanı dedikleri e, işte Afrin'i işgal e, saldırısında polis özel harekat elemanı Aytaç Altınurs. Bu da yok. Ve geçiyoruz diğerlerine. Bazı isimlerin de e, işte e, yaralandıkları ve sonra öldükleri söyleniyor. Bunları da açıklamıyorlar. Piyade uzman çavuş Yasin Kesik yirmi Nisan, pardon otuz Nisan'da öldü. Uzman çavuş Emre Dikbaş on sekiz Nisan'da öldü. Aynı birlikte görev yaptığı arkadaşının silahını temizlerken kaza sonucu öldüğünü söylediler. Yine piyade Asteğmen Semih Ucay Mardin bölgesinde yaralandı ve öldü. Çorum Süngürlü on, e, Süngürlü ilçesindendir. on dört Nisan'da öldü. E, işte yerel basın ve sosyal medyada e, isimleri geçen, aileleri tarafından yas e, ilan edilen e, başka Türkiye'nin farklı kentlerinde başka askerlerin isimleri de var. Örneğin Kırıkkale'li uzman çavuş Ferhat Çiftçi Pençe Kilit dedikleri bu son operasyonunda yirmi sekiz Nisan'da öldü. Arkadaşları e, ve yakınlarının e, İşte sosyal medya hesaplarına başsağlığı dilendi. Yerel basında yer almış. İsteyen gidip bakabilir. Adanalı Hasan Pamuk aynı saldırıda öldü. Adana'daki yerel gazete, Facebook ve diğer hesaplarda paylaşıldı. Fake ilçesi Ortaköy köyünde, köyüne nüfusuna kayıtlı. Adana Buruk Mezarlığı'nda altı Mayıs'ta toprağa verildi. Piyade uzman çavuş Edi, Eyüp Dorul Pençe Kilit saldırısında öldü. Aslen Ordu'nun Mesudiye ilçesi Mahmudiye mahallesinde ve İstanbul Mesudiyeler Derneği Başkanlığı yapan Salih Erol'un yeğeni Şahi e, e, Eyüp Erol için Levent Afet e, Yolal Camii'nde ikinci namazına müta, e, mütakiben Cuma namazı da kılındı. Bunlar hepsi haberlerde çıktı. E, bir e, asker daha e, var. Yani benzer sayılar daha var. Şimdi bunları niye söylüyoruz? Çünkü bunlar gizlenen savaş gerçekleri. Bunları söylerken bu iyi mi oldu, kötü mü oldu, bu, bunu e, konuşmak için yapmıyoruz. Eğer bir savaş varsa bu savaşı, e, bu savaşın sonuçlarını, e, gerçeklerini halka söylemeniz gerekiyor. Bir saldırı başlatmışsanız ve bu saldırının sonuçlarını da halka anlatmanız gerekiyor. Bunu söylemek için yapıyoruz. Özetleyecek olursak şimdi sözleşmeli, yani e, Türk ordusu bünyesinde sözleşmeli ve uzman sıfatıyla alınan tam iki yüz bin asker var. Belki biraz daha fazla ve çeşitli maddelere göre bu, yani işte Milli Savunma Bakanlığı'nın şeyinde var, e, sitesinde var veya başka e, mecralarda var. Bu askerlerin e, öldükten sonra e, ilan edilmemesi gerekiyor. Çünkü ilan edilirse daha önce taahhüt altına alınan, yani kontratta yer alan e, işte bazı maddeler geçersiz oluyor. Bu maddeler nelerdir? İşte ömür boyu ailesine para verme, ailesinden birini devlet kadrosu olarak işe alma vesaire vesaire. Yani gizleniyor, söylenmiyor ve e, Türk Savunma Bakanlığı bu konuya ilişkin şimdiye kadar ne sorulara cevap veriyor ne de açıklama yapıyor. Bunları niye söyledik? Bir, şimdi bir savaş var orada ve bu savaş tüm şiddetiyle sürüyor. Tabii bu savaşın sonucu olarak da insanlar ölüyor ve bu ölen insanların tabii ki aile, aileleri tarafından bilinmesi, kamuoyu tarafından bilinmesi gerekiyor. Bu onların hakkıdır. Ve ama Ankara rejimi tarafından bunlar gizleniyor. Bir zafer kazanmış edasıyla işte açıklama yapıyorlar. Şurayı kontrol altına aldık, burayı kontrol altına aldık. Sonra bir yıl sonra, birkaç ay sonra aynı yeri yine kontrol altına aldık diyorlar. Ölen asker sayısını, isimlerini halktan gizliyorlar ve halktan gizledikleri için de çok fazla kimse bilmiyor orada ne olup bittiğini. Bu devletin resmi politikasıdır. kırk yıldır devam ediyor. Zaten devlet medyası da aynı telden çalıyor. Devlet medyası da söylemiyor. Kendine muhalifim diyen medya da bunu söylemiyor. Örneğin bugün görüntü yayınlanmış ve orada on asker, işte kaçı öldü, kaçı yaralandı bilemiyoruz. H P G sekiz asker öldü diyor ama bir patlama oluyor o askerlerin arasında. Muhalif medya da bunu söylemiyor. Alternatif medya, yani bağımsız haber yapan mecralar da bunu söylemiyor. Sadece neyi söylüyorlar? İşte Milli Savunma Bakanlığı'nın açıkladığı e, bilgileri e, söylüyor ki bu durumu aktarmıyor. Yani H P G'de açıklama yapıyor, Milli Savunma Bakanlığı da açıklama yapıyor. Eğer gerçekten olup bitenlerin her iki e, olup bitenleri her iki tarafın açıklamalarıyla vermek istiyorsanız o zaman her iki tarafın da açık, açıklamasını vereceksiniz. Halk neye inanıyorsa ona inanacak. Ortada görüntüler var, gerçekler var, isimler var falan. Dolayısıyla kendine bağımsız medya diyen e, mecralar da bu bunu söylemiyor ve öyle anlaşılıyor ki bu savaş gerçekleri uzun bir süre halktan e, gizlenecek ve kimse e, doğrusu orada ne olup bittiğini bilmeyecek. Daha başka örnekler de var ama çok uzamasın diye bu bilgileri sizinle paylaştık. İyi akşamlar.